Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün panelimizin cephe kısımlarına vuruyoruz. Şöyle göstereyim. Bu tarafı komple vuracağız. Kapı üstlerini, şuraları vurduk. Bunun görüyorsunuz iç kısmında görünüyor mu bilmiyorum ama iç kısımdaki tarafı bitirdik. Bu aralar video çekemedim, kusura bakmayın, patronlar falan çok sıkıyordu. Burada abimizin biri kaynak yapıyor şurada ileride. Elektrik kesilip kesilip duruyor. Onunla uğraşıyor. İşte gördüğünüz gibi çatımız bitti Allah'a şükür. Bir tek şu kısımda kaldı bir yer. Görünüyor zaten. Şurada bir yer. Buralar var. Buranın da şeyleri var mesela. Bunlar takılıyor panellerimiz. Şu an vinç bekliyoruz. Vinç gelsin. Bakacağız. Hani devam etmeye çalışıyoruz. Şurada sıkıntı var. Oraya yapmaya çalışıyoruz. O sıkıştırma yapmış. Onu bekliyoruz. Efendime söyleyeyim. Eniştemiz. Adı enişte. Enişte! Ne yapıyor? Ne yapıyor? Aa, oturuyor. Yat. Yat kendine. Yat. Güvenlik önlemlerimiz alınmıştır görüyorsunuz. Emniyet kemeri hem makineye bağlı hem arkadaşımıza bağlı. Burada aynı keza. Bizim baş patron. <laughs> Yeni ustamız. Usta! Ne yapıyor?
İyiyim, sen ne yaptın ya?
Cephe panelimizi nasıl yapıyoruz? Devam ediyoruz mu?
Kim bakıyor?
Kimse YouTube'a video çekiyor.
Ben herkes görüyor muyum?
Tabii.
Küfür edebiliyor muyum?
Yok.
Sizin çok seviyorum.
Sizin çok... <laughs> Birazdan Musab'la şey yapak dedikodu. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Ha, fabrikanın bu tarafı da var. Daha buralar yapılacak. Komple aynı şekil. Bizim iki artı birimiz. Musab Usta ne yapıyorsun be? Burada duruyorsun, telefonla oynuyorsun. Millet çalışıyor, sen burada oturuyorsun. Ayıp değil mi?
Hani kim çalışıyor, kim çalışmıyor?
Niye biz insan değil miyiz? Biz çalışmıyoruz mu? He, bak burada oturmuşsun telefonla oyun oynuyorsun. Ne mi yapacaksın? Allah'ını seveyim. O bizim Mustafa ustamız. Mustafa Usta kendini tanıt be.
Ne yapayım, ne tanıtayım ya?
Kendini tanıt diyorum, ne tanıtayım diyor. Beni tanıt. Kendini tanıt.
Kadir Metin Hamza abi.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.